Yine bir tanesi köyde vazife yapıyormuş. Köyde vazifeler şimdi köyde bir tane adam yok ya. Bir cemaat. Bizim köyde mesela imam da yok da. Olsa da yani cemaat yok. Şu an köylerde beş kişi, kışın hele beş hane, on hane ancak kalıyorlar. Yani köylerde imamların işi hakikaten zor. Adam hocalığı da unutur yani. Ne olacak insanlara okutmaya okutmaya, anlatmaya anlatmaya insan hocalığı da unutur. Köydeki kardeşlerimizin işi zor. Allah yardımcıları olsun. Ha, kimisi de seviyor işi. Aa, hoparlörü de çekmiş evin şeyine. Ezanı da hemen yatak odasının kenarından okuyup yatanları da duydum yani. Hiç zaten yok diye hoparlörü direkt yatı, yani camiye gidip bir daha niye okuyayım diyor adam. Hoparlörü bile yatak odasına bağlamış. Oradan okuyanları da duydum. Yani kimisi de diyor ki yatıyorum aşağı zaten. Böylesi daha iyi. İşte o imamın dertlisine göre değişiyor. Bu hoca kardeş de Anadolu'da işte imamlık yapıyor. Cemaati köyde kaç tane olacak? Bir tane, iki tane, üç tane. Şehre gelmiş merkez şeye. Oradan hocanın odasında da geçip selam vermiş. Selamünaleyküm, aleykümselam. İşte ben de falanca köyde imamım falan. Tamam hocam o zaman demiş, buyur sen geç namazı kıldır. E şimdi adam alışmamış böyle kalabalık cemaate. Merkez cami, arkayı bir dönmüş adam tıklım tıklım dolu. Eyvah, adam heyecanlanmış. Demiş ya demiş dur ben en iyisi şimdi yanlış okurum, takılırım, makılırım. En iyi bildiğim sure Elem Tera Lilafi. Bundan kıldırayım namaz demiş. Tamam. Dönmüş de Allahu Ekber. Tekbir oluyor. Elem tera keyfe faale. Hemen arkasındaki adam Subhanallah diyor. Hoca diyor ki Allah Allah, adam diyor görüyor musun diyor, okuyuşum beğenmedi herhalde. Biraz daha böyle makamlı, daha tane tane okuyayım diyor. Elem tera keyfe faale. Subhanallah. Allah'ım ya Rabbim nasıl işti ya bunlar, niye beğenmedi beni şimdi ikide bir subhanallah. Elem tera subhanallah. Dönmüş ya keyfe bile demedim. Hani elem tera keyfe bile demedim yani. Ne oldu yani? Ya hocam Fatiha'yı unuttun diyor ya. Adam Fatiha'yı okumadan direkt heyecandan, anladın mı? Elem tera'ya geçmiş. Yani adam fazla cemaati gördüm Fatiha'yı unutuyor. Biz de böyle az cemaat olduğu zaman yani neredeyse Fatiha'yı unutacağız yani. Böyle birbirimizi bu aralar idare edelim kıymetli kardeşlerim. Subhane rabbiyel aliyyil alel vehhab. Elhamdülillahi rabbil alemin. Es-salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme inna nes'elukel cenneh ve na'uzu bike minen nar. Allahümme inna nes'eluke rıdâkel cenneh ve na'uzu bike minen nar. Allahümme ya halimu ya alimu ya azim la ilahe illa ente ve la na'budu illa iyyak. Fa'fu anna ve afina ve tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Allahümme ecze anna Muhammeden sallallahu teala aleyhi ve selleme ma huve ehluh. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Okumuş olduğumuz Tebareke-i Şerifi fazl-ı kereminle kabule karine eyle.
Hasıl olan sevabı evvelen bizzat Hace-i Kainat Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin temiz, pak, latif ruh-u şerifine hediye eyledik. Vasıl eyle.
Amin.
Fazl-ı kereminle ya Rabbel Alem Peygamber aleyhi zam Resulü fiham aleyhim salavatül mennan Efendilerimizin ruhlarını ayrı ayrı hediye eyledik. Vasıl eyle.
Amin.
Âl ezvacı mutahharat, ashab-ı ikram, tabi'in, tebe-i tabi'inin ervahine hediye eyledik. Vasıl eyle.
Amin.
Ya Rabbi fazl-ı keremine müfessirin, muhaddisin, fukaha, kurra, tullab, huffaz, musannif ve cümle hameli Kur'an'ın ervahına hediye eyledik. Vasıl eyle.
Amin.
Ya Rabbel Alem fazl-ı keremine şurada hazır olan cemaatimizin ahirete irtihal eden ana, baba, aba, ecdat, akraba, talikat, komşu ve yarenlerimizden ahirete göçenlerin hepsinin ruhlarına ayrı ayrı hediye eyledik. Vasıl eyle ya Rabbi.
Amin.
Amin diyen dillerimizi nar-ı cehimden azad eyle ya Rabbi. Şu kardeşlerimiz uzaktan yakından gel, her bir adımlarını hac ümre sevapları ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Ne hayırlı muratları varsa ihsan eyle ya Rabbi.
Amin.
Evlerine, ocaklarına Kur'an, sünnet huzuru nasip eyle ya Rabbi.
Amin.
Evlatlarını hayırlı eyle ya Rabbi. İslam'a hadim eyle ya Rabbi. Fazl-ı keremini afat-ı semaviyeden ve araziyeden cümlemizi muhafaza eyle.
Amin.
İlim, amel, ihlas cümlemize nasip eyle. Bu yollardan bizleri mahrum eyleme.
Amin.
Ölene kadar bu yollarda bizlere devam, sebat, istikametler nasip eyle.
Amin.
Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ila şerefin nebiyyi ve alihi ve ashabihi ve meşayihinel Fatiha.